Evet, merhabalar değerli dostlar. Nasılsınız? <laughs> Gündem yoğun, o yoğun, bu yoğun, bu yoğun. Bir sürü haber var. Ama tabii bir de aradaki haberleri es geçmememiz lazım. Çok enteresan bir şey oldu. Güler misin, ağlar mısın? Biliyorsunuz şarkıcı Linet'i yapmış olduğu paylaşımlardan dolayı insanlar protesto ediyor ve konserleri iptal ediliyor. Ben de protesto edenlerden birisiyim. Ve insan haklarına uygun, saygılı e, ve işte uslubuna uygun, hiçbir suç unsuru <laughs> içermeyen e, yorumlar yaparım. Ben böyledir elhamdülillah, hep öyledir. Neyse, birisi beni Linet'e, Linet hakkında yapmış olduğum bir yorumdan dolayı basın konseyine şikayet etmiş. Basın konseyinden bana mail geldi. Daha doğrusu telefon. Aradım. Murat Bey dedi ki böyle böyle şey var. Hangi mesaj yani, ben Linet'le alakalı bir sürü bir şey söyledim. Düşünüyorum acaba bir taradım baktım, ben kötü yani bir yapmam da hani böyle bir şey yaptım mı? Neyse. Dediler ki işte bize bir görüşünüzü, bu hukuki bir şey değil ama hani biz bir basın konseyiyiz, şikayet geldi. Birisi şikayet etti, şikayet eden kişiyi söyleyemeyiz ama siz de nezaketen bir görüşünüzü bildirin. Dedim o atın da hangi tweet, görüşümü ona göre bildireyim ben şimdi Linet'le alakalı bütün tweetlerimi tarayıp da acaba bundan mı falan. Neyse attılar. Okuyayım size hangi tweet'i şikayet etmişler. Dinliyorsunuz, şaşıracaksınız. Biliyorsunuz Linet zırıl zırıl Cumhurbaşkanı'ndan yardım istedi ya. <laughs> Böyle şöyle falan, neyse. Linet Cumhurbaşkanı'ndan yardım istemiş. Gazze yıllardır yardım bekliyor. Hatta yardım kapıları İsrail tarafından kapatılıyor. İki konseri gitti diye veryansın yapıyor. Zaten dünyalığını yapmıştır. Lüks bir semtte terasta havuzlu dairesi var. Gazze'de ise un, su, ilaç hiçbir şey yok. Keşke kendisi yaptığı bu çağrıyı Gazze için de yapabilseydi. Kendisi için yaptığı bu çağrıyı Gazze için de yapabilseydi. Linet'e mi üzüleceğiz? Gidip İsrail'de askerliğini yapmıştı. Konserlerini de orada verebilir. Burada ağırlarına giden zaten dünyalığını yapmıştır. Lüks bir semtte terasta havuzlu <laughs> dairesi var kısmı birazcık şey olmuş. Öğrenebildiğim kadarıyla. Hemen de görüşümü bildirdim. Bu tweetin yanına daha dört gün önce dokuz tane çocuğunu, Gazze'li doktorun dokuz tane çocuğunu saldırılarda kaybeden o doktorla dokuz tane çocuğunun fotoğrafını koydum. İnsan neye üzülüyor biliyor musunuz? Şu zihniyetlerin, şu yazıdan rahatsız olan zihniyetleri bir insanlık dramını anlamalarını beklemek aptallık olur. Yani bizim açımızdan aptallık olur. Ve insan diyor ki yani Yani protesto hakkımı kullanıyorum ve hala da kullanıyorum ve son aldığım duyuma göre, yani eğer bu haber doğruysa e, Linet e, hazırlanıyormuş e, ve e, şarkıcı Linet Türkiye'yi konserlerin iptali gerekçesiyle İsrail'e dönüyormuş, konserlerine, sanat hayatını İsrail'de sürdürecekmiş. Eğer bu haber doğruysa bu iddia, bence en doğrusunu yapıyor. Zaten ben de farklı bir şey <laughs> söylemedim. Sen İsrail'de askerliğini yaptın. O zaman çok bir tepki aldın. Ee, annen orada öldü ve defnedildi ve sen diyorsun ki ben orada e, annemin yanına gömülmek istiyorum. Kendini oraya hissediyorsun. Oraya ait hissediyorsun. Bu böyledir. Herkes değil mi? Beni mesela şarkısı bile var. Beni köyümün yağmurlarında yıkayın. Yani insanlar hissettiği ve ait olduğu yeri ister. Hani ölüm belki birileri için son ama bence ilahi hayatın başlangıcı. Annesinin yanında yatmak istiyor. Askerliğini orada yapıyor. Böyle bir olayda işte o teröristtir diyor. Bayrağını onu yapıyor. Tepki alınca siliyor. Ondan sonra hala her iki taraf için barış istiyor. Burada barış istemeyen belli. İnsanlık dramını yaşayan ve yaşatan belli. Ve beni kalkıp da şu yorumumdan dolayı şikayet edecek kadar ruhsuz. Acaba kim? Şimdi ben bunu paylaştım sosyal medyada. Dün e, paylaştım. Linet etmiştir diyorlar ama bilmiyorum, bak gerçekten vallahi billahi tallahi söylemediler kim olduğunu. Çok da önemli değil. O birisi kimse ben o birisine seslendim, yine sesleniyorum. İstediğin yere git. İstiyorsan git savcılık makamına şikayet et. Şu yorumdan dolayı, saygı çerçevesi içinde yorumdan dolayı bana da bu ülkede biri ceza verecekse ben o cezayı yerim, üstüne de bir elhamdülillah derim. Bu insanlık dram, dramı için yapmış olduğum protestodan dolayı, ben şu yorumdan dolayı bana burada ceza, dava açacak bir savcı, ceza verecek bir hakim varsa boynum kıldan ince, cezamı da çekerim, üstüne de elhamdülillah derim. Bu ne ya? Ne kadar canınız tatlı sizin. Linet'in iki konseri, konserleri iptal edildi. Cumhurbaşkanından yardım istemeye başladı. Ne olur bana yardım edin. Sen o insanlık vahşetinden niye bütün dünyaya, kültür en büyük bizim kendiniz diyorsunuz. Egemonyanız, hegemonyanız neysenizse. Niye sen o çığlıkları, evet ben o ülke vatandaşıyım aynı zamanda. O ülkede doğdum, askerliğimi yaptım. Ama bu yanlıştır diye bağırmadın. Bütün dünyadaki birçok sanatçı, futbolcusundan, hatta Yahudiler eylem yapıyorlar. Sen ortaya bu olaylardan sonra bile, son olayda yine ortaya her iki taraf yok inançlarım, senin inançlarına kim saldırmış? Ben Linet'in şarkılarını yıllarca dinlemişim ya. Allah bir ses vermiş.
Bu ülkede otuz beş yıl sırtımızda taşıdık ya. Bu ülkenin yüzde doksan yedisi doksan dokuzu Müslüman. Bu ülkede Müslüman Türk toplumu Linet'i hiçbir zaman inançlarından dolayı yaptıkları, yaptığı o açıklamaya kadar inançlarından dolayı hiç sorgulamadı. Yaptığı açıklamada inançlarını da sorgulamadı. Hareketini sorguladı. Biz seni sırtımızda taşıdık. Seni Linet yaptık. Ve bunun nasibi sen de çalıştın, emek verdin. Evet, havuzlu evlerin magazin programlarında çıktı. Hatta o eve hırsız girmişti. Magazinlerde sen havuzlu evlerini konuşurken sorun yok. Biz senin havuzlu evini konuştuğumuzda ne o ağrınıza mı gidiyor? Allah daha çok versin. E bu paraları kazandın. Ben hakkıyla kazanmadın demiyorum ki. Evet, hakkıyla kazandın ama biz senin inancını hiç sorgulamadık. Linet, hiç sorgulamadık. Sanatını da hep takdir ettik, alkışladık. Ama ne zaman ki insanlık sofrasında yanlış yaptın, toplum vicdanı bunu kabul etmedi, etmiyor da. Ve üstüne inatla hala seni inançlarından sorgulamışız gibi açıklamalar yaparsan toplumu daha da çok sinir uçlarını kaşırsın. Kimse senin inancını, inancını sorgulamadı. Eğer sorgulasaydı <coughs> yıllarca tepki verilirdi. Hangi konserinde tepki aldı? İşte Mavi Marmara zamanında diyorlar işte o gemiyle alakalı işte Saadet Partisi'nin mi, Saadet mi hangi partisi ise onda konuşma yapmış falan. İyi de bilmem kaç sene önce ya. on beş sene önce olmuş bu olay. on iki sene önce olmuş bu olay. on beş sene önce. Ben bugünkü senin hareketine bakarım. Millet dün Hristiyan oluyor, bugün Müslüman oluyor. Bugün dün Hristiyan oluyor, bugün Müslüman oluyor, bugün Hristiyan oluyor. Dinsiz oluyor. Bırak sen adam dinsizken takva. Millet dinini değiştiriyor on beş senede. Biz senin son şu anda yapmış olduğun harekete bakarız. Kalkmış bir de şu yorumdan kim rahatsız olmuş bilmiyorum. Siz kendiniz rahatsızsınız. Siz kendi insanlığınızı sorgulayın. Kalkmışlar bize şey yapıyorlar. <laughs> İşte üşenmemişler basın. Gidin Cumhuriyet Başsavcılığına. Cum- savcılığa gidin istiyorsanız. Şu yorumumdan, Linet'le alakalı bütün yorumlarımdan dolayı gidin şikayette bulunun. Ne yapmışlar istemiyorum, sırf ben değil. Bir de milyonlarca insan, daha da kötü yazanlar var beni. Ha, beni mi hedef aldınız? Ha, etkin olanı hedef alıyorsun. Öbürleri sorun değil. Yoksa herkesi mi şikayet ettiniz? Bilmiyorum. İlk defa da başıma gelmiyor. Milyonlarca insan aynı şeyi yazıyor ama sadece benim. Bir davam var öyle, hakim beraat verdi. Niye sadece bunu?
Sadece beni. Püh, bilmem kaç milyon binlerce kişi yapmış. Suç unsuru da yoktu zaten. Ay şimdi kalkıp şu okuduğum yorumu anlatabiliyor muyum? İnsanlar çok garip. Linet Hanım'ın mı düşüneceğim ben? Dünyalığını yapmış. Ha, kazandığı parayı da emeğiyle kazandı. Havadan değil. Sahnesini yaptı, şarkısını yaptı, sesi güzel. Bak bunların ben hepsini söylüyorum. Ama yeter. Kusura bakma. Tahammül edemiyoruz. Hem sen bu ülkede ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım diyeceksin. Hem İsrail'e gömülmek isteyeceksin. Gidip orada askerliğini yapacaksın. E yani ondan sonra tamam T C vatandaşısın, çifte vatandaşı aynı zamanda. Ama sen kalkıp o kelimeleri etmeden önce düşünseydin. Tarafını gösterdin. Eğer son haberler doğruysa ve gerçekten İsrail'e gidip orada sanatını yapacaksa gitsin yapsın. Türkiye'yi mumla arar. <coughs> Bu arada sanatçı işte İlhan Şeşen bugün vefat etti. Kendisi iki bin yirmi üç yılından beri akciğer kanseri e, görüyordu. Allah rahmet eylesin. İşte arkasından böyle bak sanatçı var sanatçı var abi bak. Herkes cidden üzüldüm ya. Hayal gibi. <coughs> Adamın arkasından yani ne diyoruz? Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun falan böyle yani. İşte iz bırakmak, nasıl iz bıraktığın önemli. Herkes bir şekilde iz bırakıyor. İlhan Şeşen'e de Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Değerli dostlar, onu da söylemiş olayım. Yani bunlar böyle bir garipler. Sonra beni şikayet ediyormuş. Git. Evet, garip bunlar. Bak bu sanatçılar enteresan. Şimdi Aynur Aydın diye birisi bunu söylemiş mi dedim yani gerçekten. Güneş kışın açmalı, yağmur yazın yağmalı. Böylelikle kış ayında insanlar ısınır, yazında serinler. Abi gerçekten bunu söylemiş mi? Aksini kimse söylemedi. Yani biz nasıl düşünemedik bunu? Yani, yani nasıl düşünemedi insanlar bunu? Onu ben çok merak ediyorum. Evet, daha şey Mabel Matiz'i biliyorsunuz. Kendisi H C bir e, şarkıcı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde konser veriyor. Ve konserinde L G bayrağı açıyor. O rengarenk bayrağı açıyor. Millet renklerde alkışlıyor. Ben şunu söyleyeyim, bunların yasaklanması lazım. Rusya'da bunu yapamaz. İtalya bunları yasaklıyor. E, semboller yasaklandı. Fakat niye bizim gibi yüzde doksan dokuz Müslüman olan bir ülkede bunları çok rahat yapabiliyorlar?
Yani bu bayrağı nasıl açabiliyorlar? Bayağı da büyük, omuzlarına alıyor falan. Zaten onun bir klibi de sorun olmuştu. Bu Sana Ben Ezelden Yandım Lan klibini bir erkekle çekmişti. O da bir konu olmuştu. Skandal olmuştu. Şimdi de üniversitede, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde konser veriyor ve konserden kocaman o bayrağı açıyor rengarenk. Bir de omuzlarında böyle dolanıyor. Bizde niye yasaklanmıyor? Öbür taraftan Özgür Özel işte İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğiz diyor. O sözleşmenin maddeleri işte bunların önünü tamamen açmak için, E C evlilikleri meşrulaştırmak için, diğer Türk aile yapısını da iyice içine dinamit koymak için. Ama oraya böyle kadına şiddetle böyle bezemişler. Onu böyle başa koyup bunları aralara sıkıştırmışlar. Arada kaynatmak istiyorlar. Bir şey, şey çıkıyorsak şey çıkmıyor. Bu arada Edip Akbayram'ın konusu hala öyle. Enteresan bir şekilde sessizliğini koruyor. Aile bir açıklama yapmadı. Fakat Aycan Akyol Kara D U sonu çıkmamış birisi Volkan Konak öldüğünde şöyle bir tweet atmış. Buna da hiç kimse itiraz etmedi. Volkan Konak'la uzak akrabayız. Eşine sabırlar dilerim. Eşini aşık olup kaçırdığında kendisi yirmi beş, eşi Selma ise on dört yaşındaydı. Çok büyük bir sevdaydı onlarınki. Yattığı yer incitmesin. Gerçekten eşiyle çok büyük bir aşkları varmış. Fakat on dört yaş, onlar yapınca çok büyük aşk. Doğruysa bu. Bunun da bir aile tarafından bir şeyi gelmedi. Onlar yapınca çok büyük aşk, bir başkası yapınca pedofili falan diyorlar. Bununla da alakalı anlatabiliyor muyum? Yani çocuk on dört yaş. Ama diyeceksin ki otuz sene önce evlenmiş. O zamanlar küçük evleniliyordu. Onlar evlenebilir, başkaları evlenemez. Bana göre kimse evlenmemeli ama tabii eskiden bir cahillik vardı, olgunluk farklıydı. on altı on yedi yaşında evlilikler vardı. Olmasın zaten. Ben her zaman diyorum, bana göre kızlar yirmi iki, erkekler yirmi beşten önce evlenmemeli ama yani benimki de ütopik bir şey. Fakat ben de bunu yeni gördüm. Bu Edip Akbayram olayında da bu kuzenin iddiaları, hala aileden bir açıklama yok, yalanlama yok. Kadını susturun kardeşim yani, ölenin arkasından konuşulmaz diyorlar ama abi konuşuluyor yani, bu da bir haber. Çünkü Volkan Konak da işte hayal gibi ya, bak koca Volkan Konak gitti abi. Onun da sesi güzeldi, o da sanatçıydı. Fakat onlar yaptığı zaman büyük aşk, bu magazin dünyasında da öyle oluyor. Büyük aşk başkası yaptığı zaman ne oluyor? Değil mi? Hemen pedofili, sapık, şu bu bilmem ne oluyor. Bunlar böyle oluyor. Böyle bir e, bakış açıları var kardeş. Anlatabiliyor muyum?
Bu arada Zülfü Livaneli hani kalkıp e, atıyor tutuyor ama e, hala o e, Beylikdüzü Belediyesi zamanında işte kendi adlarına yapılan e, konseri Murat, Murat Bardakçı olayı biliyorsunuz hiçbir açıklama yapmadı. Ama gidecekler tıpış tıpış mahkemeye. Gidecekler. Konuşmayı biliyorsunuz. Kendi ismi kullanılarak hayali söyleşi yapılmış ve belediyenin parası çalınmış. Bu hırsızlığa e, karşı tanık olarak şi- şikayetçi niye olmuyorsunuz? Ha onların onlarınkiler böyle yaparsa şikayetçi olmazlar. Ama başka bir belediye diyelim AK Parti belediyesi ya da M H P belediyesi yaparsa şikayetçi olurlar, öyle mi? Tabii. O on dört yaşında biriyle evlendi mi onunki büyük aşk, öbürü pedofili falan. Orada insanlık dramı var ama benim bir e, gayet makul bir yorumumu kalkıp şikayet ediyorlar. Demek ki ellerine fırsat geçse neler yapmazlar. Zülfü Livaneli o kadar, bak orada ismi geçen bir sürü kişi var. Yani anla Murat Mungan var, benim Perihan Maden var, efendim başka kimler var? Hikmet Anıl var, Ayşe Kulin, Buket Uzuner, Ece Temel Kural, Gülse Birsel, Yılmaz Özdil, Bekir Coşkun, Ertuğrul Özkök, Ayşe Arman. Abi siz benim ismim kullanıldı. Şimdi böyle bir şeyde benim adım olsa ben gider şikayetçi olurum. Abi ben şikayetçiyim derim. Benim adımı kullanmışlar. Ben ne para aldım ne bir şey yaptım. Ama kendileri yaptığı zaman böyle oluyor. Onlar istediğini gibi alırlar, atarlar, satarlar, yaparlar, ederler. Ama bir başkası olduğu zaman olmazlar. Yani bir başkasına asla bir yaşam hakkı vermezler. Bu zihniyetlerle biz e, e, mücadele ediyoruz. Mücadele ediyoruz. Mücadele ediyoruz. Mücadele ediyoruz değerli dostlar. Evet. Dediğim gibi <laughs> Linet konusunda aynı yerdeyim. Protesto ediyorum. Ee, böyle makul beni de eleştirsinler. Zaten bir şey demem yani, başım gözüm üstüne derim. Hanımefendilerin veya beyefendilerin kim şikayet etmiş de o kişi kimse, tekrar ediyorum. Gidin istediğiniz yere şikayet edin kardeşim. Dedim ya, bundan dolayı da bize bir ceza gelecek de o mazlum insanlar için. O cezayı çekerim, üstüne de çok şükür elhamdülillah derim. Rabbim sevabını <laughs> nail eder. Ama siz o kendi ruhlarınızı temizleyin. O duyarsız ruhlarınızı temizleyin. Belki biraz, anlatabiliyor muyum? Belki biraz hissedersiniz.
Kimsenin malında mülkünde gözümüz yok ama orada yaşananlara da tepki koyuyoruz diye şu hadsizliğe bak ya. <laughs> Ne kadar canınız tatlı şu yorumdan. Şu yorumdan incinmişsiniz. Hoşunuza gitmemiş. Oradaki insanlar iliklerine kemiklerine kadar acıyor yıllardır ya. Bu kadar bencillik, bu kadar narsistlik olamaz. Neyse, uzatmayalım. Evet, dediğim gibi mücadelemiz devam ediyor. Beni izlemeye devam edin efendim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek üzere.